Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak aktif ederseniz yüklediğimiz her videodan, gönderiden bildirim alarak haberiniz olur arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi arpa boncuktan model isteyen arkadaşlar var oldukça fazla. Böyle bir arpa boncuktan motifler tasarladım. Hep birlikte onu yapacağız. Şu şekilde yapacağınız renklerin üzerine arpa boncuklarınızı diziyorsunuz arkadaşlar. Ben birini pembeyle yaptım, birini morla, sizinle birlikte morla yapacağım. 9 tane arpa boncuğa ihtiyacım var yapacağım modelde. 9 tane arpa boncuğumu bu ipin üzerine aktardım. Bir de ortasında serum halka kullanacağım. Şöyle gösterelim. Şu şekilde en küçük boyun bir boy büyüğü bu. En küçük boy olan serum halka değil. Bir boy büyüğü. Bu arada modelimizi göstermedik. Modelimize bu şekilde bir arpa boncuk motifleri olacak arkadaşlar. Buradan ben fıstıkla ortasına bir tomurcuk ekledim. Arasına da böyle yapraklar yapacağım. Şu şekilde arka kısmı. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle motiflerimizi yapacağız. Serum halkamı alıyorum. Öncelikle bir sık iğne gideceğiz serum halkamıza. İpimi tığıma sabitledim. Serum halkamı aldım, içine girdim, ipimi sabitliyorum. Burada sık iğneleri ben başına bir alıp yuvaya girip ilmek alıp hepsini birden kapatarak elde ediyorum. Bu şekilde başına al, yuvaya gir, hepsini birden kapat. 4 oldu. 5, başına bir al gir, hepsini birden kapat. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 tane sık iğne ile tamamladım. İlk başladığım sık iğneye girdim. İlmek alıp hepsinin için, pardon, ilmek alıp geçtim ve diğer ilmeğimden geçirdim. Yani sabitlemiş olduk.
6 adet zincir çektim. Şimdi boncuklarımızı alıyoruz. Bir boncuğumu atıyorum. 6 adet zincir çektim. Bir boncuk attım. Boncuğumun içerisinden tığımı giriyorum. Hemen buradaki ilk sık iğneye girdim, ilmek aldım. İlmeğimi boncuğun içerisinden geçirdim, yukarı çıktım. İpin ucunu alıp burada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Şöyle aradan girdim şuradan. Bunu tepeye kapattım. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7. Buradan önümdeki ilk boş sık iğneye giriyorum. Sabitleyip iniyorum. Bu birinci yaprağımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ilk boncuğu alırken. 6 zincir boncuğumu attım. Tığımı boncuğumun içerisinden girdim. Bakın dibindeki ilk boş, önündeki ilk boş sık iğneye girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği boncuğun içerisinden çekip yukarı çıkardım. İpin ucunu alıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Buradan tepede kapatıyorum. Tekrar 7 zincir. 3, 4, 5, 6, 7. İlk boş sık iğneme girip sabitliyorum. Bir kez daha göstereyim. 6 zincir. Boncuk attım. Boncuğumu tığımdan girdim. Aşağıdaki ilk boş sık iğneye girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği boncuğumun içerisinden çekip yukarı çektim. İpin ucunu alıp kapattım. 7 zincir. Buradan tepesine batıp kapatıyorum. Tekrar 7 zincir. İlk boş sık iğneme girip sabitliyorum. Bu şekilde. Bu işlem etrafında 9 tane boncuğu alıyor arkadaşlar. Aynı işlemle doldurana kadar yapalım. Evet arkadaşlar, son boncuğumu da yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir zincir çekip ipimi kırıyorum. Motiflerimizin hazırlanma aşaması bu şekilde oluştu.
Şimdi ara noktası nasıl yaptık? İpimi tığ batısına sabitleyip bir adet zincir çektim ve örümcek yapıyorum. Başına iki kez alıyorum. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu boşluktan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapatıyorum. Ve burayı sık iğne yaparak aşağıdaki çubuğuma iniyorum. 3, 4, 5, 6 sık iğnesi yaptım. Buradaki çubuğuma girdim. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi yapıyorum. 7.'yi tığ battıda sabitliyorum. Bu şekilde ara noktamız arkadaşlar yapraklar. Şimdi bunu kurduğum yeri yapacağım. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 2. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 3. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 4. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. 5. 5 tane tığ battı yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. 1, 2, 3.'ye giriyorum. Burada 2 tane bırakıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim rahat dönüş yapabilmek için döndüm. Yuvaya girdim. 1, 2, sık iğne yapıyorum. 3, yarısına kadar sık iğne yapacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tane sık iğne yaptım. 8 zincir çektim, girdim, kapattım. Tekrar 11 tane sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Dibindeki tığ battıma girip sabitledim. <laughs> Burada 3 zincir çekip yanda kapattım. Bu birinci. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. Bu da ikinci. Burada da 2 tane tığ battı boşluğu verdim. Şurada da kalmıştı biliyorsunuz. Şimdi yine aramızı yapıyoruz. Örümcek yapıyorum.
Başına 2 alıyorum. 1 2 tığ batısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Başına 1 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Son kez başına 3 aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası giriyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. 3, 5, 6. Buraya giriyorum. 6 da buraya, 6 tane buraya sık iğnesi yaptık. 6 da buraya yapıyoruz arkadaşlar. Dibindeki tığ battı da 7. sık iğnemle sabitliyorum. Yine böyle ara vermeye devam ediyoruz. Mesela ben 3 tane ara vermişim. Sonra bu yuvayı hazırlamışım. Siz de kaç ara verecekseniz o işlemi yaptıktan sonra bu yuvayı hazırlayacaksınız. Ben de 3 tane verdikten sonra tekrar bu işlemi yapacağım. Şimdi motiflerimizi birleştirme noktasına geçelim. Evet arkadaşlar, ben yine 3 tane yaprağımı yaptım. Devam etmiş olsaydım bu işlemi yapacaktım az önceki yaptığımız gibi. Şimdi ben motifini eklemeyi göstereceğim. Sarı ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi ben bunu buradan direkt fıstıkla eklemiyorum. Sağlamlaştırmak adına. Bakın şu şekilde giriyorum. Buraya önce bir sarı ipimi sabitliyorum. Şimdi buradan bu yaptığımız 8 zincirli yuva vardı ya arkadaşlar, bakın şu. Bunu orta yuvadan şöyle ortaya çıkarıyoruz. Buraya sabitliyoruz şimdi o 8 zincire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çektim. Buradan fıstık topluyorum. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip tığımda tuttum. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 2, 3. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden çektim.
Bunlar suni ipek ipleri arkadaşlar. Fıstıklarda biraz düzensiz oluyor. Polyesterde daha güzel oluyor. Tekrar yeşil yuvaya girdim ve ipimi sabitledim. Şimdi tam bunun karşısından tekrar şu şekilde giriyorum. Bakın. İpin ucunu alıyorum. Buraya da sabitliyorum ki motifimiz sağlamlaşsın. İpimizi kırdık bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde tamamlandı. Arpa boncukta elinde arpa boncuğu olan arkadaşların istediği bir şekilde değerlendireceği model oldu. İnşallah da anlatabildim. Ben motifleri bu şekilde ekledim. Sizler daha farklı şekillerde ekleyebilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.